Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eat the World oynayacağız. Evet, ben oynamıştım Sahi ablamla. Şimdi giriyoruz. Bayağıdır video çekmiyorum. Bayağı bir ara vermiştim ben. Artık ama abone sayım arttı. O yüzden çok mutluyum. Sizleri çok seviyorum canlar. Neyse. Abi sesi açsam mı ya? Ananı ne oluyor? Arkadaşlar Roblox'ta Eat Simulator yazarak siz de oynayabilirsiniz. Ben niye çukura düştüm? Şöyle ilkten toprak yiyerek başlayayım. Ha, yeni dünyaya ışınlanacağız. Abi şu an ay gitti o. Selamun aleyküm. Burayı minicik. Şimdi büyüyelim. Arkadaşlar oyunu tam anlatabilir miyim? Buradan bunlara basınca maksimum boyut, yani bunun büyümesini yapıyorsun. Bu yürüme hızı. Ama benim sıfır şeyim olduğu için her şeyi buna harcadım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Havayı tutuyorum. Wow. Arkadaşlar bayağı bir... Şimdi arkadaşlar büyüyünce bak şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Ben oyunun şu tarafını çok seviyorum. Bunu alabilir miyim ki? Evet aldım. Ay alamadım. Yani bak. Alttaki tuşa basarak böyle atabiliyorsunuz. Ama yiyemezsin. Yiyemezsiniz. Yam yam. Armut sesi çıkıyor bazen ya. Bazen de Minecraft sesi çıkıyor. Arkadaşlar sesim çok gelmiyor olabilir. Bana bir şey alınacak. Öyle sesim daha net çıkacak. Ya. Şunu yemek istiyorum. Yiyebilir miyim? Yok, yemiyorum. Ama artık daha büyük yemek alabiliyorum. Şu acı yerim ama. Bak şimdi. Hop aldım. Kafama girdi. Neyse. Şu büyük ağaçlardan çok iyi şey alabiliyorsun. Yani biz şu an miniyiz. Gelişime çocuğuz. Boşluğu almayı başardık. Özgür UCC ne ya? Ben buna hiç bakmadım. Aha. Arkadaşlar bunları toplayın.
Şimdi şu ağacı yemeye çalışacağım. İnşallah yiyebilirim. Evet, aldım. Tekte yedim. Büyük ağızlıyım ben. Girdim girdim arkadaşlar, girdim. Arkadaşlar bu arada adamları böyle atarak atarak şu duvardan koparacağım. Abi ben bu duvar. Abi ben neden elimde tutamıyorum bunu? Allahu Ekber, eşheden la ilahe illallah. Dev gibi adam var. Ben şuralarda falan yiyeyim de kimse demesin. Allah rahmetine kavuşurum. Ağaç gel buraya. Dalını yiyeceğim seni. Ağacın kendisini bu arada arkadaşlar yiyemiyoruz. Kaydırağı yiyeceğim. Çocuklara eziyet yapıyorum arkadaşlar. Çocukların ben bu kadar alacağımı düşünmemiştim. Oğlum biz manyak mıyız da bu kadar şey yiyebiliyoruz? Buraya yeniyor muydu ya? Neyse. Şuradan da yiyeyim. Ağaç kadar olmuşum bir tane. Abi ne var? Bir tane adam çok büyük. Oyunumun etti içine ya. Başka bir sunucuya daha giremem ki. O kadar büyüdüm ben. Arkadaşlar kanalımıza like atmayı unutmayın. Allah'ına kavuşuyor. Heh. Ya. Direkt şunu da alalım. Tüm dünyayı yiyeceğim arkadaşlar. Bu ne abi, benim kafamda toprak var. Oha. Yok. Kardeş ben sana atmadım. Sen kime attın lan? Tamam lan.
Arkadaşlar 6 dakika olmuş. Ne ara olmuş? Oo, çok güzel. Kremalı pasta. Ben burayı kemiririm ben burayı. Söyleyeyim arkadaşlar ben size. Aman Allah'ım düşecektim. Hemen. Bu ne? Ben merdiven miyim şu an? Ben merdivenim. Abi ben niye geçemiyorum buradan ya? Şurayı da sökeyim. Ben şuralara bir azıcık açıyorum. Hadi ben atlayamıyorum. Şuraları da kopartmam lazım. Artemis. Burada. Bu ne? Bu kadar büyük şey alabiliyor muyduk? Yere düştü. Kaç. Allah düşecek. Arkadaşlar. Allah. An düştüm. Şimdi arkadaşlar bunların tadı nasıl? Çilekli. Yukarı çık, yukarı çık. Yukarı çık. Yukarıda kalacağım artık. Benim ama sen küçücük şeyler mi yiyorsun? Ben şu duvarı sökebiliyorum. Çok güzel söktüm. <laughs> Boğazımda. Boşluğu alma. Eskiden ben bilmiyor muydum ya? Biliyor muydum ya? Abi şuraya geçmek istiyorum ben. Geçemiyorum. Çok büyüğüm. Ben bir şu en büyük halime geleyim. Dünyayı yerim söyleyeyim.
Motor. Motor, ben bunu tanıyorum. Arkadaşım. Şaka. Motor diye bir karakter biliyorum. Da. Ne ara 9 oldu? Az önce 3 dakikaydı. Şimdi 6, şimdi 9 oldu. Biraz sonra 12 dakika olunca. <laughs> Evet, buraların hepsini yiyelim. Oh. Oh, ye koçum ye. Ye paraları ye. Burası parayla yapıldığı için. Ay, parayla yapıldığı için bura. Paraları ye. Biz zenginiz arkadaşlar. Zengin olduk. Ev yiyoruz biz. Biz yemek yemeyi bilmiyoruz. Biz evleri kopartıp yiyoruz. Biz manyağız. Havada uçan yemek. Yemek. Ev parçası. Arkadaşlar şu an Allah rahmetine kavuştum. Arkadaşlar bir durdurmak zorundayım. Durun. Evet arkadaşlar, geldim. Yeni bir dünyaya geldik de ben çok büyüdüm ya. Bu ne? Aha, burayı yiyeceğim. Camdan. Bu ne abi? Pelerin mi bu? Ben koltuk muyum? Bak bunlar koltuk gibi. Şimdi birilerini trolleme vakti. Şimdi ben şuradan bir tane şey alayım. Abi ben seni trollemeyeceğim. Hoç! Ne yaptınız oğlum? Ne yaptınız buraya? Şu motora atabilirim. Ay. Abi buraya yol kapandı. Yiyeyim burayı, geçmem lazım buraya. Şunun tamamını almak istiyorum, alamıyorum ama. Şu an çok küçük bir şey almış gibi. Oğlum yol kapalı ya. Hadi. Hadi geçeyim. Aa, geçtim. Ben buradan atamam ki bunu. Adama vur. <laughs> Tamam, bunu sevdim. Bu artık yapmam gerekiyor. Ya Deniz tam sırası mı ya? Neyse.
Ha, Deniz geldi. Deniz, Deniz. Deniz. Ha dur arkadaşlar, video çektiğimi söyleyeceğim. O çekiyor. Video çekiyorum. Arkadaşlar yazdım çektiğimi. O yüzden arkadaşlar hem küçüldüm. O yüzden bugün bu kadardı videom ve bye bye.